Son haline bakın. Yani gün geçtikçe daha kötü oluyor.
Biliyorsunuz ki şu an ablamın yüzü mahvolmuş bir durumda. Bilmiyorsanız da hesabına girip bakabilirsiniz. Herkes bunun çilek alerjisi olduğunu düşünüyor. Çünkü ablam bu şekilde bir açıklama yaptı. Ama olayın arka planı asla bu şekilde değil. O krem ablamın yüzünde kızarıklığa yol açtı ve biz hastaneye gittik. Doktor yüzünü yatıştıracak zaten krem vermişti, yatıştırmıştı da. Videoyu gören ve hepinizin tanıdığı güzellik merkezi olan bir fenomen yüzüne çok iyi gelebilecek bir kremim var deyip ablama işbirliğinde bulundu. Ya sonuçta sağlık söz konusu. Ablam da ürününüzü deneyeyim, memnun kalırsam reklamınızı yapacağım dedi. Bu şekilde konuştular. Ve ürünü kullandığı an yüzü resmen bu hale geldi. Bunun asla alerjiyle bir ilgisi yok. Bir yüz alerjiden ötürü bu hale gelebilir mi? Ve şu an bu olay gizli kalabilmesi için ablamı tehdit ediyorlar. Ablam resmen tehdit altında. Ablam günlerdir canı yanıyor, uyuyamıyor, psikolojisi bozuldu o kızın. Gezmediğimiz hastane falan kalmadı. Bir de üstüne tehdit ediliyor ya. Sen bu zamana kadar kim